Bu akşam sizlerle e, göğüs hastalıkları içerisinde e, uykuda solunum bozuklukları dediğimiz, e, uyku apne sendromu diye tıpta ifadelendirdiğimiz e, bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Bu hastalık genellikle erişkinlerde görülüyor, çocuklarda da olabiliyor. Bu hastalığın özelliği gece uyurken kişinin boğulması. Hani kişi nasıl boğulur? Ee, üst solunum yolunu tıkayan bir takım nedenlerle, ya burnu tıkayan veya işte dilin büyük olması, geniz eti olması, bademciklerin büyük olması veya küçük dilin büyük olması gibi nedenlerle uyku sırasında nefes aldığımız boşluk tıkanabiliyor. Dolayısıyla sanki birisi sizi boğazınızı sıkıyormuş gibi nefes alamıyorsunuz. Biz bu hastalığa uyku apne sendromu diyoruz. Bu hastalık toplumda çok yaygın. Şeker hastalığı, diyabetten, işte astım bronşiyaleden çok daha sık görülen bir hastalık. Ama bugüne kadar böyle bir hastalık olduğu, son, son yıllara kadar böyle bir hastalık oldu. E, bırakın halk arasında, hekimler arasında bile e, çok fazla bilinmiyordu. Yeni yeni gelişen bir bilim dalı. E, bu hastalıkta ne oluyor? Gece uyurken nefes alamıyoruz, nefesimiz kesiliyor ve boğuluyoruz. Boğulan kişide ne olur? Kandaki oksijen düzeyi düşer, karbondioksit düzeyi yükselir. Öncelikle oksijene duyarlı olan beyin dokusu etkilenir. Daha sonra kalp, böbrek gibi diğer iç organlar etkilenir. Şöyle düşünün, bir insan düşünün ki gece uyurken birisi boğazına sarılıyor, onu boğmaya çalışıyor. Tam boğulacağı sırada bırakıyor. Arada birkaç nefes almasına müsaade ediyor, tekrar boğazını sıkıyor. Ve bu hadise sabaha kadar yüzlerce kez peş peşe tekrar ediyor. Dolayısıyla sabahleyin uyandığında ne olur böyle bir kişi? Ee, uykusuz kalkar, uykusunu alamaz, yataktan sürünerek kalkar, gün boyu uyku ihtiyacı vardır. E, gece uyurken aşırı horluyordur, horlaması dikkat çekiyordur, unutkanlık vardır, her şeyi unutuyordur, bazen agresif olurlar, kızgın olurlar. Gece uyurken terlerler, özellikle boyunda, ensede, göğsün üst kısmında e, bir terleme olur. E, yüksek tansiyon şikayetleri vardır. E, ve buna benzer e, kişinin hayatını olumsuz yönde etkileyen sıkıntıları vardır. Çocuklarda olursa çocuk altını ıslatabilir, e, agresif davranışlar gösterebilir, otistik bir çocuk gibi içine kapanabilir veya tam tersi e, çok aşırı hareketli bir e, çocuk görünümüne, okulda başarısız bir çocuk görünümüne bürünebilir. E, bu gibi durumlarda özellikle gece terlemesinin olduğu, horlamanın olduğu, gündüz aşırı uykuluk halinin olduğu, unutkanlık olduğu, davranış bozuklukları, sinirlenme, aşırı e, Agresif davranma, panik hallarının olduğu durumlarda e, bu hastalığın aklımıza gelmesi gerekiyor. Tedavide ne yapıyoruz? Tedavi öncelikle eğer üst solunum yolunu tıkayan bir neden varsa burunda, yutakta, işte bademciklerin büyümesi gibi burunda bir et var, e, kemik var ise çözüm cerrahi girişimi oluyor. Kulak burun boğazcılar pasajı, nefes almamızı engelleyecek olan e, kemik, et ne büyüdüyse onu cerrahi olarak farklı yöntemlerle uzaklaştırabiliyorlar. Ama çoğu zaman bu yöntem e, yeterli olmayabiliyor. O zaman başka bir yöntem deniyoruz. Maske tedavisi uyguluyoruz. C PAP, B PAP dediğimiz bir takım cihazlar var. Bunlar oda havasını alarak burun üzerine yerleştirdiğimiz bir maskeden oda havasını basınçlı olarak hastanın üst solunum yoluna üflüyor. Ve buradaki tıkanma olan, tıkanmaya neden olan e, et parçasını yüksek basınçlı hava iterek havanın akciğerlere e, ulaşmasını sağlıyor ve boğulmamamızı, rahat bir uyku uyumamızı sağlıyor. Özellikle erkeklerde cinsel iktidarsızlığa yol açabiliyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. kırk elli yaşlar arasında cinsel iktidarsızlık başladığı zaman eğer kişi de horluyorsa ve e, gündüz aşırı uykuluk hali varsa uyku apne sendromunun e, akla gelmesi gerekiyor. Bir önemli e, yönü de direksiyon kullanırken şoförlerde eğer bu hastalık varsa yapılan istatistiklere göre trafik kazalarının ortalama tüm dünyadaki trafik kazalarının üçte biri uyku apne sendromuna bağlanıyor. Biraz önce saydığım belirtilere özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Tedavisi yapılan, tedavi edilebilen bir hastalık bilinmiyor, toplumda çok yaygın. Özellikle biraz önce konuştuğum belirtilere dikkat edilmesi gerekiyor.